Gelin siz şu yan taraftan.
44.
Ayşe Hanım, en büyük tavsiyem lütfen elinize bir mezura alın, lütfen ölçülerinizi alın. Çünkü bu program yağ programı. Az önce gösterdi Semih Bey, 1 kilo yağ ile 1 kilo kas dokusunun ne kadar farklı olduğunu gördük değil mi? Dolayısıyla yağınız eridiği için çok fazla inceleyeceksiniz, onu görelim. Teşekkür ediyoruz Ayşe Hanım'a bir alkış. Buyurun lütfen. Teşekkürler.
Ben Sibel Kazazoğlu, kardeşi, ablasıyım.
Sibel Kazazoğlu.
Kazazoğlu. Ben diyete karşı bir insanım ve tatlı şeyleri, böreğe, çöreğe çok seven bir insanım. Ne yazık ki. <laughs> Ama şimdi onları yedim ama şu anda da o kadar mutluyum ki böyle bir şeyle karşılaştım. Gerçekten söylüyorum ve ilaca da böyle, ilaç demeyeyim de yani böyle bir şey ürüne, şey içme, onlara kesinlikle karşı bir insandım.
Ürün. Hepsine karşı.
Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Ben de bir 3 kilo yakın vermişimdir bir haftada.
Sonucunuz? 3 kilo kontrol ettiniz.
Evet.
Harika.
Evet, bacak ağrılarım geçti. Bu arada varislerim vardı. Bacak ağrılarım baya baya azaldı. Şişliğim azaldı. Ayakkabılarım 3, yani bir haftada bol gelmeye başladı diyebilirim.
Harika, benim de öyle. <laughs> Harika.
Bir haftada boşaldı yani.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Buyurun.
Sağ olun.
Merhaba. Ben Sarıpınar. Ürüne başlayalı 1,5 ay oldu. 1,5 ay içerisinde 11,5 kiloya yakın bir kilo verdim. 46 bedenden 42 bedene düştüm. Bu arada kendimi enerjik, sağlıklı ve çok en önemlisi topuk dikeni problemim vardı ve hiç yürüyemiyordum. Ondan kurtardım. Psikolojik olarak çok rahatladım. Kendimi çok mutlu ve huzurlu hissediyorum.
Harika.
Santimlerim şimdi aklımda yok.
Santimlerini ayrıca teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ama
Buyurun efendim. Sıra sizde.
Evet, Metin Pınar. Ben de pazartesiden beri kullanıyorum. 5 gün oldu.
Evet.
3 kilo verdim. Ölçüleri ölçmemiştim ama kemerden bir şey gitti.
Ölçelim. Bir tık gitti.
2 santim kadar.
Bir tık gitti.
Evet.
Beylerin ölçüsü genelde böyle oluyor. Kemerden bir tane.
Bir tık.
Merdiven inip çıkarken bir diz kapaklarında sıkıntılar vardı.
Nefes.
Onlar gitti. Ağrılarım gitti daha doğrusu.
Ne kullandınız?
Biraz da dinç hissediyorum kendimi.
3 ürün kullandınız.
Üçünü de kullanıyorum.
Omega ve Q10.
Yok, sadece 3.
Hayır, sadece üçünü.
Onlar olacak. Lütfen takviye.
Biraz yıkıla yıkıla yürürken şimdi daha dik yürümeye başladı. Böyle bir gelişme de var.
Harikasınız.
<laughs>
Buyurun efendim. Alalım.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben bu ürünleri hep Türkiye'de diyeyim ilk kullanıcılarındanım. 15 aydır kullanıyorum. İlk 3 ayda programı uyguladım. İlk 3 ayda 24-25 kilo verdim. Benim için en önemli olan bıraktığım, yani ürünlerimi kullanıyorum. Bunlar benim vazgeçilmezim. Sağlığım nedeniyle kullanıyorum. Ama programı bıraktıktan sonra hiç kilo almadım. Hep aynı kilodayım. Sağlığıma başlama sebebim de bel fıtığı nedeniyle başlamıştım. Kadın hastalıklarıyla problemim vardı. Lenf damarlarımda tıkalı sorunlarım vardı. Onlar nedeniyle başladım. Sonra kilo ile ilgili olumlu gelişmeler oldu. O yüzden bunlar benim vazgeçilmezim. Kendinizi çok şanslı hissedin, buradasınız.
Teşekkür ederim. Merhaba, çok sağ olun. Buyurun beyefendi.
Merhaba, ben Alparslan Gök. Ben yaklaşık 12-13 yıl kadar önce bu ürünlerle tanıştım ama kayboldu. Neden olduğunu bilmiyorum. Bulamadım bir daha. Bir ay kadar önce buldum. Bu üçlü seti kullanmaya başladım. 3-4 yıldır sporla uğraşıyorum. Kilo vermek de istemiyorum ama 1,5 kilo verdim. Bu hoşuma gitmedi. Yalnız hoşuma giden biraz daha enerjik oldum. Müthiş bir şey değil. Biraz daha rahatladım. Bazı şeylerde daha rahat olduğum için. Bir de kullanır kullanmaz yüzüm kızarmaya başladı. İçinde niasin, beta-alanin olmadan bu etkiyi yapabilen bir şey çok ilgimi çekti. En çok ilgimi çeken piyasada benzeri mamuller de var başka isimler altında. Ama içinde nişasta şekeri ve o hani kanser yapsın diye içine katılan E'ler var ya, onlar olmadığı halde bunları başarabilen bir ürün arıyordum zaten, bulmuş oldum. Benim ilgimi çeken konu bu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok mersi, sağ olun.
Merhaba, benim de adım Neslihan Meriç. Bu ürünü Ferda Hanım sayesinde buldum ve benim yağdan ya da kilodan ziyade 4. 5. gününde 6 yıldır süren çok büyük bir sıkıntı yaşatan, bütün yaşam kalitemi düşüren, ellerimde hiçbir şeyi tutamadığım, sürekli uyuşukluk, hissizlik vesaire vesaire vesaire. Doktorların karpal tünel sendromu dedikleri bir şeyden, sıkıntıdan kurtuldum ve bu da sanırım 4. ya da 5. günüydü. Ve hala şu anda ürünü kullanıyorum. Ellerimde çok çok güzel dediğim yani. <laughs> Her şeyi tutabiliyorum yani. Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim.
Ben Mehtap Ermilet.
O kelime çıkacak.
Bu sistemle sevgili dostum Ferda Gürcan vesilesiyle tanıştım.
En son Ferda ameliyat olacaktı, midesinden ameliyat olacaktı ve biz buna çok karşıydık ve üzülüyorduk. Çünkü bu ameliyatın sonucunun ona daha sonraki süreçte ne getireceğini bilmiyorduk. Ben bundan 3 yıl evvel ciddi bir ameliyat geçirdim. Ameliyattan sonra hormonlarımda bir takım sıkıntılar meydana geldi. Ondan dolayı da malum işte şu bölgede ciddi bir simit taşımaktaydım. Denizde boğulmuyordum. Öyle bir imkanı vardı. Geçen yıl Aralık ayında bu kemeri bana bir arkadaşım hediye olarak almıştı. Ve taktığımda 4. yerdeydim. Şu an bundan sonuna geldim ama buradan bir delik daha ihtiyacım var.
Açmak.
Çünkü bu benim belimde dönüyor şu anda kullandığımda. Toplam 20 santim inceldim. 1,5-2 beden inceldim. Şu anda 10 kilo vermiş durumdayım. Başladığım tarih Aralık ayının 15'i. Ailemde annem, babam, abim ve yengem ve kız kardeşim kalp sıkıntıları var, şeker problemleri var vesaire vesaire. Bunlar önce biraz tepki verdiler. Ama şimdi annemle babam her sabah biz içtik seninkini de yapalım mı falan diye böyle bir şeyle güne böyle başlıyoruz işin açıkçası. Annem de ayaklarında uyuşma vardı, işte şişlikler vardı, güçsüzlükler vardı, halsizlikler. En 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 önemlisi annem gecenin 3'ünde de gelsem evimizde, onlar üst katta yaşıyor. Anahtarı taktığımda bana hoş geldin derdi. Uyanırdı çünkü uyuyamıyordu. Şimdi çok enteresan bir şekilde uykusu düzenlendi ve annem deliksiz uyuyor. Ben çok mutluyum. <laughs> Bu arada ben bu ürünü benim hayatıma sokan Ferda dostuma, Sema ablaya, herkese ve bunun Türkiye'ye gelmesine, bunu yaratanlara, herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Ve dostum olan, iyiliğini düşündüğüm herkese de kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Herkese teşekkür ederim.
Yalnız Ferda Hanım bir simit almanız lazım denize giderken.
Simit, evet, bir simit borcum var. Bir simit borcum var.
Ben Gülendam Fidan Duranöz. Bu ürünle çok yeni tanıştım ve bir haftadır kullanıyorum. Yarın tam bir haftam da olacak. Dördüncü günü direktiflere uyarak ölçümü aldığımda her zamanki gibi ilk önce belden gitti, 6 santim incelmiştim. Kilo olarak çok fazla fark etmedi ama her yerimde ikişer santim, belimde 6 santim incelme oldu. Hepsinden önemlisi bende bel ve boyun fıtığı var. Sabahları kalktığımda ayaklarımı basamam, topuğum yere değmez uzun bir süre. Ellerim uzun bir süre bir şeyleri hissetmez çünkü his kaybı oluşmuştu. Ama bir haftada bugün sabah kalktığımda ayaklarımı çok rahat basabildiğimi, 3 katlı evin merdivenlerini koşarak çıkıp inebildiğimi ve ellerimde çok rahat çaydanlığı tutabildiğini gördüm. Teşekkür ediyorum Safiye Hanım.
Gülen Hanım, oğlumuz dedi.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada 12,5 yaşında da oğlum var.
Esas önemli olan o.
O da bu ürünle tanışmamın hemen akabinde yazlık dönüşü, anne beni zayıflatır mısın, kötü anılarım tazelendi dedi. Tabii oğlum dedim. Hemen bu ürünü başlayalım. Tam doz uyguladım oğluma. Yani bizlerin uyguladığı dozu aynen uyguladım. Omega 3 ile takviye ettim.
Benim oğlum 5. haftasında şu anda 8 kilo vermiş durumda.
Oo, süper.
Ama hepsinden önemlisi birinci dönemde bana yaşattığı bütün stresleri ben aştım. İkinci dönem öğretmenler bana teşekkür ettiler.
Harika.
Konsantrasyon üst düzey, arkadaşlarla ilişkiler üst düzey, öğretmenlerine karşı hareketleri üst düzey. Okuldan atılmak üzere olan bir çocuğu ben kurtardı. Teşekkür ediyorum.
Harika.
Ben Ayben Uray. Genelde toplu bayanlar için söylenen bir şey vardır. Bu sana yakışıyor. Yakın çevresi hep böyle söyler.
Ha, öyle.
Biz seni böyle seviyoruz. Sen ne giysen yakışıyor. Bu yaşa kadar böyle geldim. 43 yaşındayım. 15 yaşında kızım var. İnsülin direnci teşhisi kondu. O gün dedim ki ay ben herhalde bugün artık kızın için bir şeyleri doğru yapman gerekiyor. Benim ikinci haftam bitti. 5,5 kilo verdim. 5'er 6'şer santim incelmeler var. Her şey bir tarafa, ergen annesiyim. Onların arasında anne bu neyin kafası diye bir muhabbet var bilirsiniz. Kızım her sabah bana anne bu enerji ne, neyin kafasısın sen diyor. Ben de bunların kafası diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Harika. Çok teşekkür ederim.
Efendim ismim Sema Dayan.
Evet, benim hayatımı değiştiren kişi.
30 senedir kilo vermekle uğraşan ben. <laughs> Kullanmadığım hiçbir ürün kalmadı. Hiçbir program, hiçbir güzellik merkezi, aklınıza gelebilecek her türlü şey ve artık insanlar bana şöyle bakıyordu. Ay Sema abla yine mi? Sen yerden taşı alsan, kullanmaya başlasan o bile fayda eder diyorlardı. Ama gerçekten doğru ürün, doğru zaman ve doğru firmayı buldum. Eşim insülin kullanan bir şeker hastasıydı. O şu anda kullanmıyor, şükürler olsun. Çünkü doğru beslenmeye geldik. Ben yıllardır çözemediğim kilomu çözdüm, tansiyonum bitti, insülin direncim bitti ve bunların hepsine ilaç kullanan kişi ben. Şu anda hiçbir şey kullanmıyorum. Tiroidim de normale döndü. Her şekilde terden ölüyordum. Hiçbir şekilde bir alışveriş merkezine oraya buraya hiçbir yere gidemezdim. Şu anda bedenim üşümeyi öğrendi. Çünkü vücudumdaki tüm vitamin ve mineraller düzeldi. Geçen gün şeye gittim bir arkadaşımın yanına. Dedi ki ay dedi, senin boyun uzamış ya, çok dik duruyorsun dedi bana. <laughs> Evet dedim, işte kullandığım ürünler Omega, Q10'im ve üçlü oyun.
Yağladıkça teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Satura Kıvılcım. 10 yıl önce geçirdiğim bir beyin rahatsızlığı nedeniyle doktorların verdiği ilaç özellikle bölgesel bir şişmanlığa yol açtı. İlk gittiğimde bir kızı gördüm. Daha henüz 17 yaşında ama basenler çok şiddetli büyük, popo büyük, kollar büyük. Kendi kendime dedim ya bu yaşta bu çocuk niye böyle kilo almış?
Döndü, ablacığım dedi, ne kullanıyorsun? Ben dedim bu ilacı. Ay hazırlıklı ol dedi, benim gibi olacak. Aman Allah tövbe dedim. Ama bir yıl sonra o kızın iki katı oldu. Hiçbir kıyafet gelmiyor. Normalde giydiğim 38 bedenim bir anda 54'lere çıktı. Ve insanlar beni tanıyamıyor. Doğal olarak damar reflüsü oldu. Çünkü 3 defa düştüm ağırlıktan. Onun ilaçları derken ben kendimi yuvarlak simit bir bayan olarak gördüm. Çok şey denedim. Gitmediğim doktor kalmadı. Gitmediğim akupunkturdur, diyettir, şudur budur. En son mide ameliyatı olmaya karar verdim. O esnada bir arkadaşım ameliyat olmuş. Onun yanına geçmiş olsuna gittim. Bana dedi ki ya ben dedi Antalya'da bir bayanla tanıştım. Ha, bir bayanla şey varmış dedi. Zayıflatıyormuş. Bana isim falan söylemedi. O gün çok kafama taktım. Rüyada ben Meriç Hanım'ı tanıdım.
Biraz.
Ondan sonra Meriç Hanım'ı ismini kadar öğrendim. Hemen arkasından pazar günü ben Meriç Hanım'ı buldum. Hemen üye oldum. Ürünleri aldım ve başladım. İnanın 3 ay içerisinde ben gereken kiloyu verdim, incelmeleri sağladım. En önemlisi sağlığım.
20 oldu değil mi? 20 oldu. 20 oldu. 20 kilo.
Özellikle trigliseritim çok yüksekti, kolesterol, karaciğer fonksiyonlarım her biri normal seviyeye indi. Şu anda ben halen kullanıyorum ve devam ediyorum. Çok da memnunum. Özellikle Meriç Hanım'a yürekten teşekkür ederim.
Canım benim. Çok teşekkür ederim.